Revitdaşlar, süper bonus dizisiyle devam ediyoruz. Ee, bodrum katı bulunan böyle bir dubleks bir villa var. Burada e, hiçbir tefriş yok. Yani hiçbir katta hiçbir tefriş yok. Sadece mimari e, duvarlar, merdivenler, işte ıslak hacimlerde birkaç e, family e, numunesi var. E, bunun dışında e, genelde e, bu projede e, mimari çalışılmış ve e, beşik kırma çatı tipleri e, iyi analiz edilmiş. Alıp e, denemenizde, e, sağını solunu e, mıncıklamanızda fayda var. E, işte çatısından tutun temeline kadar bir sürü e, olay. Ee, özellikle şu giriş bölgesi filan, e, ana giriş kapısı, pencereleri fena değil. E, yani e, incelemek açısından e, birazcık enteresandır. Çevre çitleri, topografyası vesaire e, bakmaya değer doğrusu. Render yaptığınızda da işte e, şeyde Revit'in kendi render e, programında böyle bir e, villa görünüşüne sahip bir proje Revit'taşlar.